Çok mutlu bir anımızdayız. Hep beraber bunu paylaşıyoruz. Bundan tam bir ay önce gemimiz buradan Fransa'nın Nice limanına doğru yola çıkmıştı. Tam bir ay sonra bugün onları karşılamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben başta gemi mürettebatına ve bu gemi seyir yaptığı sürece devamlı onun üzerinde mürettebatı yalnız bırakmayan hem organizasyon komitesi üyelerimize, The Bodrum Cup'ın organizasyon komitesi üyelerine hem de burada desteklerini esirgemeyen hem Deniz Ticaret Odası Başkanımıza hem Denizciler Derneği Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bütün bu proje Sayın Ahmet Aras'ın başlattığı bir Muğla'yı tanıtım platformunun yayılmasıyla gerçekleşti. Tamer Başkanımızın da destekleriyle gemimizi çok hızlı bir sürede hazırlayıp seyire hazır hale getirebildik.
Gezdiğiniz limanlarda ilgi nasıldı gemiye?
Öncelikle Avrupa bizi kıskandı. Onu söyleyebilirim. Ne anlamda kıskandı? Gittiğimiz limanlarda birçok dernekle tanıştık. Bu dernekler okul gemisi yapabilme dernekleri aslında. Bir fon bulabilirlerse bu gemiye benzer gemiler yapmak istiyorlar. Eğitim amaçlı kullanmak istiyorlar.
Çok keyifli bir yolculuktu. Deniz sakindi. Yani kimi zaman tabii esti, yağmur yağdı, çeşitli olaylar oldu ama yine sağ salim geldik.
Yaşadığınız ilginç olaylar oldu mu bu gezi sırasında? Yani bir aylık bir süreçte eminim çok güzel olaylar olmuştur.
Yok aslında oldu oldu, çok güzel olaylar da oldu. Çok güzel ağırladılar. Çok güzel işte etkinlikler oldu. Öğrencilere tanıtımlar oldu. İşte teknenin, Bodrum Cup'ın, her şeyin bir tanıtımı oldu. Gemi tamamen Bodrum tanıtıldı.
Hı hı.
Tabii kıvançlıyım yani böyle bir eserin bu kadar uzun yol yapıp gelmesi ama bu ilk seferi değil. Bundan evvel de birçok uluslararası yarışlara katıldı ve oradan bayağı kupalar getirdik. Sonunda böyle bir eser Bodrum kazandı. Çok mutluyum tabii.
Bodrum'da çok güzel insanlar var. O güzel insanların yarattığı çok güzel eserler var. Bugün bu gemi de onlardan bir tanesi. Ben de bir bölümüne katıldım bu seyahatin. Orada hem Bodrum'u temsil etmek hem ülkeyi temsil etmek ve de dışarıdan gelen insanların gemimizi böyle okşayarak, severek, çekip çekip fotoğrafını bıkmadan, usanmadan fotoğraflarını çektiğini görünce insan ister istemez gururlanıyor.